Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Bu sefer logaritma ile sizlerle birlikteyim. Evet, şu hani cinsinden yazma sorularından bir tane yapalım. Logaritma 3 tabanında 2 eşittir a olarak verildiyse logaritma 16 tabanında 24'ün a cinsinden eşiti nedir? İsterseniz videoyu burada durdurup soruyu önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Evet arkadaşlar, isterseniz çözümümüze başlayalım. Şimdi burada ilk dikkatimizi çeken şey 16 ve 2 olmalı. Ben 16'yı 2 cinsinden yazabilirim. Burada 16 tabanda olduğu için şurada bir takla attıralım arkadaşlar. Yani logaritma 2 tabanında 3 eşittir. A'yı da takla attırdık. 1 bölü A. Evet, şimdi 16 yerine 2 üzeri 4 yazabilirim. Logaritma 2 üzeri 4 tabanında 24. Bu 4 öne ve paydaya gelecek. Yani 1 bölü 4 çarpı logaritma 2 tabanında 24. Şimdi 24'ü ayrıştıralım. 24 demek 3 çarpı 8 demek. 1 bölü 4 çarpı logaritma 2 tabanında 3 çarpı 8 dedik. Bildiğiniz gibi logaritmanın içerisindeki çarpım iki ayrı logaritmaya toplam olarak dağıtılır. Yani 1 bölü 4 çarpı logaritma 2 tabanında 3 artı logaritma 2 tabanında 8. Şu 3 çarpı 8'i iki tane logaritmaya, tabanları 2 olan logaritmalara dağıttık. Şimdi devam edelim. 1 bölü 4 çarpı logaritma 2 tabanında 3'ü bulmuştuk zaten. 1 bölü a artı. Şu 8 2 üzeri 3 diye yazılır. 3 öne gelir. Logaritma 2 tabanında 2 de 1 olduğu için 3 kere 1'den burayı 3 olarak bulmuş oluruz. Eşittir. 1 bölü 4 çarpı şu parantezin içerisindeki toplamayı yapalım. A çarpı 3 3A artı 1. 3A artı 1 bölü A. Evet, bitiriyoruz. 1 ile çarptığımda 3A artı 1 bölü 4 ile A'yı çarptığımda 4A. Evet arkadaşlar. Ne tür sorular istediğinizi yorumlara yazarsanız ben de ona göre sorularımı seçerim. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.